Rûdaw'da yazılanlar şöyle: Gazeteci İsmail Saymaz, Demirtaş'ın PKK'ya çektiği rest Kürt siyasi hareketinde tarihi bir kırılma anlamına geliyor. Bugüne kadar Kürt meselesinde ağırlık merkezleri sıralanırken İmralı, Kandil ve HDP'den söz edilirdi. Artık Demirtaş'ı dördüncü merkez saymak gerekiyor, ifadelerini kullandı. Gazeteci yazar İsmail Saymaz, Mersin'in Mezitli ilçesindeki TC Polisevine düzenlenen ve PKK'nın askeri kanadı HPG'nin üstlendiği saldırıya ilişkin bir yazı kaleme aldı. Saymaz, Kasım 2016'dan bu yana Edirne F tipi kapalı cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın daha önce Twitter hesabı üzerinden attığı tweetleri yorumlayarak, Demirtaş'ın HDP ve PKK'yı eleştirdiğini ve PKK'ya yanıt verdiğini savundu. Saymaz'ın yazısında Demirtaş'ın PKK'ya çektiği rest başlıklı kısımda şu ifadeler yer aldı. PKK, Mersin saldırısını üstlendiği bildirisinde, eylemi kınayan HDP'yi ve Selahattin Demirtaş'ı ihanetle suçladı. Bildiride, faşist rejimin kimyasal silah kullanmasını kınamayan çevrelerin Kürt halkını ve değerlerini korumak için kendisini feda eden fedaileri hangi gerekçeyle olursa olsun düşman diliyle kınaması ancak sindirilmişlikle ifade edilebilir, denildi. HDP'liler suskun kalırken, Demirtaş, 4 tweet atarak PKK'ya yanıt verdi. Mahallenin delisi, popülisti, tek adamı, sinmişi ya da karşı mahallenin teröristi, katili olarak yaftalanmayı göze alıyorum diyerek PKK'yı eleştirdi. Konforlu alanlarından siyaset yapanların çıtları çıkmasa da tek başıma bile kalsam inandığım doğruları savunmaktan vazgeçmeyeceğim, dedi ve HDP'lilere eleştiri getirdi. HDP ya da Demirtaş, PKK'yı ilk kez kınamıyor. Geçmişte onlarca kez kınadılar. Ancak Demirtaş'ın PKK'ya çektiği rest Kürt siyasi hareketinde tarihi bir kırılma anlamına geliyor. Bugüne kadar Kürt meselesinde ağırlık merkezleri sıralanırken İmralı, Kandil ve HDP'den söz edilirdi. Artık Demirtaş'ı dördüncü merkez saymak gerekiyor. Demirtaş'ın uzunca bir zamandır HDP hiyerarşisinin içerisinde olmadığı, dışlandığı ve yalnız bırakıldığı biliniyor. Ancak o, HDP'den ayrılıp partisini kuran Ayhan Bilgen'den farklı olarak kendisini HDP'nin siyasal kimliği ve toplumsallığı içerisinde konumlandırıyor. PKK ne yaparsa yapsın, Demirtaş'ın HDP seçmeni nezdindeki sempatisini kıramıyor. HDP'liler en çok Demirtaş'ı seviyor.
Demirtaş'ın başını çektiği mücadelenin nereye evrilebileceğini zamanla göreceğiz. Eğer Demirtaş, halk desteğini arkasına alabilirse Kürtlerin doğal liderine dönüşebilir. Eğer yapayalnız kalırsa, en iyi ihtimalle Leyla Zana gibi köyde inzivaya çekilir. Demirtaş, PKK'yı kınamakla kalmadı, şiddeti tümüyle reddederek, Kürt sorunun demokratik zeminde çözülebileceğini işaret etti. Demirtaş'ı yürekli duruşundan ötürü kutluyorum. Demirtaş'ın duruşu Türklerin ve Kürtlerin ortak geleceğini dert edinmiş her yurttaşı, bilhassa HDP'yi yüreklendirmeli. Evet, Kürt sorununda muhatap İmralı ya da Kandil değil, HDP olmalı. Ancak HDP'de 2015'in kanlı yazında yaşadığımız üzere halkın Kürt sorununda demokratik çözüm için verdiği milyonlarca oyu PKK'nın gasp etmesine göz yummamalı. Aksi halde Mersin ve onu takip edecek terör eylemleri HDP'nin kapatma davasını hızlandırmaktan, Demirtaş ve diğer tutukluların cezaevinde kalacağı süreyi uzatmaktan başka bir sonuç vermeyecek. Kaldı ki ben PKK'nın, Kürt sorununda asıl ve tek muhatap olmak için bu sonucu arzuladığını düşünüyorum. Demirtaş, demokratik siyasette ısrarcıyız söyleminden, HDP'den ve Kürt siyasetinden ayrışma, polemiği çıkarmak çok zorlama bir çabadır. Demirtaş, demokratik siyasette ısrar ve barış politikası bizim için ilkeseldir. Kimse geri adım atmamızı beklemesin sözlerine açıklık getirdi. Edirne cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, geçtiğimiz günlerde sosyal medyadan yaptığı "Demokratik siyasette ısrarcıyız" çıkışından, HDP ve Kürt siyasetinden ayrışma mesajı çıkarmanın anlamsız olduğunu ifade etti. Selahattin Demirtaş Twitter hesabından şu mesajları paylaştı. Biz demokratik siyasette ısrarcıyız söyleminden, HDP'den ve Kürt siyasetinden ayrışma, polemiği çıkarmak çok zorlama bir çabadır, tamamen anlamsızdır. Halkımız da tüm çevrelerde şundan emin olsunlar ki, biz hep birlikte demokrasi ve özgürlük mücadelesini büyüteceğiz. Ki halkımız ve dostlarımız gönüllerini ferah tutsunlar, karşıtlarımız da başka kapıya baksınlar, onlara buradan ekmek çıkmaz. Mücadelemize zarar verecek hiçbir tartışmanın tarafı olmadan sadece HDP'yi ve kazanımlarımızı büyütmeye yoğunlaşalım. Cumhuriyet sitesinde yazılanlar şöyle. Eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ve görevden alınarak yerine kayyum atanan eski Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Selçuk Mızraklı'nın cezaevinde saçını kazıtması gündem oldu. İşte Selahattin Demirtaş'ın saç kazıtma nedeni. Selahattin Demirtaş neden saçını kazıttı?
Cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş, kendisine yöneltilen, kamu görevlisine karşı alenen hakaret suçlaması nedeniyle bugün Küçükçekmece 23. Asliye Ceza Mahkemesi'nde duruşmaya katıldı. Demirtaş duruşmada Edirne F tipi cezaevinden ses ve görüntü bilişim sistemi, SEGBİS ile bulundu. Demirtaş'ın görüntülerde saçlarını kazıttığı görüldü. Nedenini Başak Demirtaş açıkladı. Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş, sosyal medya hesabından, Selahattin ile Selçuk Hoca, İran'da saçının bir bölümü açık diye gözaltına alınıp katledilen Mahsa Amini'nin katledilmesini protesto etmek ve İran'daki direnişe destek vermek üzere saçlarını kazıttılar, dedi. Ne olmuştu? Tahran'da ahlak polisi olarak bilinen İrşad devriyeleri tarafından gözaltına alındıktan sonra komaya girerek hastaneye kaldırılan Amini'nin 16 Eylül'de yaşamını yitirmesi İran'da ve dünyada infiale yol açtı. Mahsa Amini, 13 Eylül'de Tahran'ı ziyareti sırasında, kıyafet kurallarına uymadığı gerekçesiyle, ahlak polisi olarak bilinen İrşad devriyeleri tarafından gözaltına alınmış ve aynı gün aniden fenalaşarak bilincini yitirmişti. Polis, 3 gün komada kaldıktan sonra 16 Eylül'de hastanede öldüğü açıklanan kadının bir kalp rahatsızlığı yaşadığını savunurken, aktivistler Amini'nin darp edildiğini ve başına aldığı darbeler yüzünden öldüğünü belirttiler. Mahsa Amini'nin hayatını kaybetmesinin ardından başta İran'ın başkenti Tahran olmak üzere ülke çapında eylemler başladı. Gösterilerde 6 gün geride kalırken, İran İnsan Hakları Örgütü'ne göre, ülkede en az 31 kişi eylemlerde yaşamını yitirdi. Öte yandan, dünyada birçok kişi genç kadının ölümü üzerine protesto gösterileri düzenlemeye başladı. Sosyal medyada ise, Amini'nin ölümü üzerine kadınlara yaşatılan baskı ve kısıtlayıcı düzen eleştirilerek gündem oldu.